Arkadaşlar tekrar merhabalar. Hepinize selamlar. Ne yaptık? Polinomların geldik. Üçüncü yani bir Ç Ç B videosuna. Ne yapacağız bakın. Burada olduğu gibi. Polinomlarda örneğin ilk videoyu bitirdik değil mi? Bunlarla alakalı yani bu kısımla alakalı Ö S Y M ne sordu? Ö S Y M neye dikkat ediyor? Şöyle bir rahat nefes alıp öğrendiklerimizi pekiştirmek için arkadaşlar açacağız. Bir çıkmış soruların çok çok benzerlerini oluşturduğumuz Ç Ç B bir diyeceğiz. Bunları çözeceğiz beraber. Ne yaptık? Bakın özellikle ikinci videomuzda önemli bir kısımdan bahsettik. Ne dedik arkadaşlar? Hemen onu da minik bir şekilde bir dakika içinde tekrar edelim ve işi bitirelim. Şunu söyledik. Bir, sabit terimi soruyorsa x'e ne ver demiştik? Sıfır ver. Katsayılar toplamını soruyorsa ne dedik? bir ver hocam. Başka ne öğrendik arkadaşlar? Şunu öğrendik. Tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamı ve çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı diye bir şey öğrendik. Ne yapıyordum? Bir P biri buluyordum hocam. Bir P eksi biri buluyordum hocam. ikiye bölüyordum hocam. Eğer tekse farkını alıp bölüyordum. Çiftse toplayıp ikiye bölüyordum. Bir önceki videomuzda bunlardan bahsettik ve devrik gitmemiz gerektiğini söyledim. En sondan örneğin soruyu böyle sordu sordu. Ne yapıyordum arkadaşlar? Soruya çok önemli polinom sorularının tamamında bunu yapın. Sondan başladım. İşte diyelim bilmem neyden kalan ya da katsayılar toplama. Hemen x'e sıfır verdim. Geliyorum burada P'li bir şeylerden bahsedecek bize. Buna yerine koyuyorum. Ardından en son tepedeki soruya bakıyordum. Şablonum buydu. Bu çok önemli bir çözüm yöntemiydi. Bu da benden size çok önemli bir taktik olsun diyelim. Tekrarımızı tamamladık ve hemen hazırsanız sorularımıza tak dedik ve başladık arkadaşlar. Şimdi nasıl soruyormuş bir bakalım. Önceki videolarda anlattığımıza benzer mi değil mi? Bunları iyi pekiştirdik mi? Güzelce bir bakalım. Bakın bu soru tipini hatırlıyorsunuz değil mi? Hani şey oluyordu. Efendim hocam e, efendim ne yapmam lazım? Benim sol taraftaki A'yı yok etmem lazım. Mantığı vardı hatırlayınız. E bunun için ne yapıyordum? Şu parantezi sıfırlıyordum. Böyle soru çözmüştük. X dört için diyorum ve sağ taraf sıfır mı? Evet. Sol taraf dördün küpü altmış dört artı dört A eksi sekiz. Şimdi şurası elli altı. elli altı.
Eksi elli altı diyelim. Karşıya attığımızı varsayıyorum. dört A da yerinde dursun. Tamam mı? Bak burası elli altı. Karşıya atınca eksi elli altı. A buradan eksi on dört geldi mi? Evet, bunu bulduk. A'yı bulduk. Gerçi bu soruda A'yı bulmasak da oluyordu ama olsun. Yine bu mantık bizim için önemli. A'yı bulma mantığı. Peki ne istiyor? P sıfır istiyor. P sıfır istediği için aslında lüzum yoktu. Diyelim P bir, P iki vesaire sorsaydı bulmak zorundaydık. Haydi o zaman P sıfırı yaptıralım. P sıfır için x'e sıfır vermem yeterli. P sıfır diyorum. Eksi sekiz. Bakın sıfır eksi sıfır eksi sekiz eşittir. sıfırı sağ tarafa koyuyorum. Eksi dört çarpı P sıfır. Haliyle arkadaşlar bakın bunlar gitti. Eksi sekizi eksi dörde böldüm. Artı iki çıktı. P sıfır ve cevabım Adana seçeneği dedim. İşaretledim. Evet, tekrar ediyorum. Burada ben size niye eksi on dördü buldurdum A'yı? Çünkü arkadaşlar her zaman böyle kek sormaz. Yani P sıfırı kalkıp sormaz. Bu eğer biz ne yapsaydık? Direkt x'e sıfır koysaydık doğru cevabı bulurduk. Çünkü burada A'nın yanında x var. Yani sıfır koyduğumda A'yı yok ediyor. Bulmama ihtiyaç kalmadı. Ama P bir sorsaydı onu yok edemezdin değil mi? P iki sorsaydı yok edemezdin. P eksi bir sorsaydı yok edemezdin. Onu bulmak bizim için çok önemli. Sağ tarafta parantezli bir işlem ve işte diyelim yanında P'li bir şeyler verecektir. Sol tarafta bir ifade verecek. Eğer içinde bilinmeyen bir katsayı varsa mutlaka burayı sıfırlıyorsun ve yerine koyuyorsun. Çünkü bu mantık çok önemli. Oradan A'yı buluyorsun dedim. Geldim. Çok terimlisi veriliyor. Yani polinomdan bahsediyor. Q X çok terimlisinin sabit terimi sekiz olduğuna göre. Bakın burayı görmüyordun değil mi? Görmezden geliyorum. Sağ, en sondan başlıyorum. Bak katsayılar toplamı. Şuradan başladım. Katsayılar toplamı sıfır mı bir mi? bir. Kimin? Katsayılar toplamı. Geldim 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 geldim. Tabi buradan devam ediyoruz. Q beni durdurdu dedi. Dur. O bir bana ait. Yerine koydum Q bir. Kaçtır? Ha, bunu soruyor o zaman. Q bir kaçtır? Devam ettin. Geldim bu tarafa. Sabit terim. sıfır. Geldin geldin geldin. Q durdurdu seni. Hop dedi. O benim. Kim o? Q sıfır sekiz. Tamam mı? Q sıfır sekiz. Ve neyi arıyorsun? Q biri arıyorsun. Şimdi gel. Arkadaşlar şimdi eğer Q sıfır sekiz ise benim x'e ne koymam lazım? Önce ona bakalım. X eksi bir eşittir sıfır, x'e bir koymam lazım. Doğru mu? biri aldım. Şak diye yerine koydum. Koyunca bir artı beş artı a sekiz. A buradan iki çıktı mı? Bakın hep o a'lar işi karıştırıyor. Öncelikle a'yı bulmak, onu temizlemek gerekiyor.
A'yı artık iki buldun. Hadi hayırlı olsun. Şimdi benden ne istiyor? Q bir istiyor. O zaman gidiyorum heyecanla X'e bir koyuyorum. bir, beş daha altı, iki daha sekiz. Şıklara baktım. Allah'tan yok değil mi? Çünkü bunu yapmayacağız. Onun yerine iç içe eşitlenecekti arkadaşlar. Unutma. Cızık. Bak böyle tık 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 değil mi? Ne demekti bu? İçi içe eşitle. Bizim şifremiz bu. X eksi bir, bir. O zaman hocam X'e iki koy. Tamam. X'e iki koyacak olursam yukarıda artık getiririm. Hop diye yerine koyarım. ikinin karesi artı beş çarpı iki artı A'yı iki bulmuştum. Ne oldu buradan? on, on iki, dört de burada var en başta. on, altı yapar cevabım. Diyarbakır seçeneği. D seçeneği arkadaşlar cevabımız. Dedim ve geldim sıradaki soruya. Px eksi bir verip Px artı bir polinomunu istemiş. Zamanında bunu sormuş. Burada mantık önemli. Ha böyle bir soru gelir mi bir daha? Böyle bir soru gelmez. Ama burada mantığı bilmek lazım. Ben içi içe eşitleyip ne yapmam lazım? Aslında burada x'e ne yazmalıyım ki içi x artı bir olsun demem lazım. Normalde kafadan bile şunu söyleyebilirsin. Hocam x artı iki yazarsam, çünkü bir çıkartıyorum içerisinden, ne olur? İçi x artı bir olur. Ha direkt o zaman x artı ikiyi alıp her x gördüğüm yere koyabilirim. Hocam ben bunu direkt göremem. Bazen daha zor ifadeler veriyorlar bize. Daha karmaşık ifadeler veriyorlar derseniz de size şöyle bir yöntemim var. Bak şunu yapabilirsin. Diyelim ki ben buna ne diyeceğimi mi arıyorum? Dur. Buna ne diyeceğimi arıyorum? A. Sanki orada x yokmuş gibi düşün. Ben bu a'ya ne yazmalıyım ki içi içe eşit olsun? Attım karşıya bakın. Demek ki ben buradaki x yerine, yani a yerine artık x artı iki koymalıyım deyip getirip koyabilirsiniz. Bunu yaparsanız x artı ikinin karesi eksi x artı iki eksi bir eşit x kare artı dört x artı dört eksi x eksi iki eksi bir. X kare tek başına dört x bir x çıktım üç x dört iki çıkar bir çıkar üç çıkartmış oldum bir oldu. Tamam mı? X kare artı üç x artı bir Adana merkez patlıyor herkes. Cevap Adana çıktı. Gel. dört numaralı soru. Gerçel katsayıyla bilmem ne polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı. Px polinomu için bir eşitlik vermiş. Bu tip sorularda karşımıza çok çıkıyor arkadaşlar. Ne yapıyorduk? En sonuna bir bakalım. Q'nun sabit terimi. Yani Q sıfır hocam kaçtır? Soru işareti. Devam. P'nin sabiti R'nin üç katı. Bak. Sabiti. Sabit diyor sıfır. Katsayılar diyor bir.
R'nin katsayılar toplamı yani birin kaç katı? üç katı. Tamam. Tamam. Şimdi bunu hallettik. Bizden Q'nun sabit terimini istiyor. Şimdi bir eşitliğim var burada. Değerli arkadaşlar. Ben Q sıfır var, P sıfır var, P, R bir var. Hangisi burada belirleyici olan? Neye göre işlem yapacağım? Hiçbir önemi yok aslında. Örneğin aradığın şey ne? Q sıfır. Q sıfırı elde etmen için şurada X'e ne koyman gerekir? Hocam sıfır koysam olur. E peki ya diğerleri? Diğerlerini boş ver. Niye boş ver? Bak gel. P sıfır, X'e sıfır koyunca eşittir Q sıfır çarpı sıfır buraya yazınca R bir. Peki kardeş bak şimdi. P sıfır yerine ne yazabiliyormuşum? üç R bir hocam. E üç R bir ise R birler şılak şılak diye gider. Buradan Q sıfır üç olur ki aradığım şey buydu. Q'nun sabit terimi üçtür arkadaşlar diyeceğiz soruda. Ve geldim beş numaralı soruya. P iki üçmüş, P X polinomunun katsayılar toplamı. Arkadaşlar sondan başladım. Katsayılar toplamı bir. Yerine koydum. bir. Şimdi benden P biri istiyor. Elime ise ne vermiş arkadaşlar? P iki eşittir üç vermiş. P iki üç, P bir nedir? Şimdi bakıyorum hem P var hem P X artı bir. Burada acaba X'e ne yazarsam hem bir hem iki elde ederim diye düşünüyorum. Arkadaşlar X'e bir yazınca bura bir, bura iki olur değil mi? X eşittir bir için diyorum. P bir artı P iki eşit. bir, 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 dört. Hatta beş. bir, iki daha üç, bir daha dört, bir daha beş. Peki hocam P iki üç vermiş. At karşıya. P bir, iki. Zaten aradığın şey buydu ki. Aha da cevap C. P bir iki çıktı. Cevap Ceyhan oldu arkadaşlar. Geldim altıncı soruya. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir polinom için. Bak bu soru önemli. Yerleri de önemli ama bu biraz daha bir tık şu anda da çok sorulan bir soru tipi olduğu için önemli. Bu polinom için P bir eksi P sıfır eşittir bir demiş. Buna göre P üç eksi P iki değeri nedir? Arkadaşlar birinci dereceden bir polinom derse birinci dereceden ne yaparsın? Ax artı B dersin. İkinci dereceden derse ne yaparsın? Ax kare artı bx artı c dersin. Üçüncü dereceden demez de hani bu kadar e, bilinmeyenli bir soru size sormaz kolay kolay ama yine de gösterelim. Ax küp bx kare cx ve d. Böyle yazarsın, tamam mı? Şimdi bunu yazmak bizim için önemli. O halde hangisini kullanacağım? Şunu. Şablonun formatım bu. Peki hocam bu olsun diyorum.
Olsun. Yani bizim polinomumuz bu. Dikkat, baş katsayı iki. Baş katsayı dediği A mı B mi C mi? X karenin yani en büyüğün önündeki. Ha hocam o zaman senin polinomun şuymuş. iki x kare artı bx artı c. Peki. Şimdi P bir eksi P sıfırı vermiş. Yazıyorum. P bir eksi P sıfır eşittir. biri koyduğunda iki artı B artı C değil midir? Eksi sıfırı koyduğunda hocam direkt şunlar sıfırlanır, C değil midir? Bunun sonucunu bir olarak vermiş. C'ler nanay. O zaman B buradan eksi bir mi arkadaşlar? Olsun ki sonuç bir olsun. Tamam, bunu bulduk. A'yı biliyoruz artık. Zaten vermişti. B'yi de biliyoruz. Bir tek C kaldı. Geriye. Belki de ihtiyaç yoktur C'yi bulmaya. Kim bilir? Hadi bakalım. Bir de ona bakalım. Şimdi benden ne istiyor? P üç eksi P iki. Arkadaşlar şu anda bizim polinomumuz şuna döndü. Px eşittir. iki dedik A'ya, x kare, B'ye bir dedik, eksi bir x artı C'ye döndü. Doğru mu? P üç eksi P iki. Şimdi P üç nedir? Yerine koyuyorum. üçün karesi dokuz, on sekiz, eksi üç artı C. Buradan neyi çıkartıyorsun? Arkadaşlar buradan şöyle gösterelim. P ikiyi çıkartıyorsun değil mi? Bakın üç koyduk. on sekiz eksi üç, on beş artı C. ikiyi koy. dört, sekiz. ikiyi koy. Eksi iki artı C. Eşittir diyorum. Burası on beş artı C'den çıkar. Neyi? altı artı C. Bu da dokuz yapar arkadaşlar. Niye dokuz yapar? Çünkü C'ler birbirini götürür arkadaşlar. Cevap dokuz oldu. on beş, altı çıktım. dokuz. İşaretleyelim. Yine Adana çıktı. Gel. A, B birer pozitif tam sayı olmak üzere bu ifadeyi vermiş. Bu da son zamanlarda gelen soru tiplerinden bir tanesi. Px artı bir iki polinomunun sabit. Sabit diyorsa sıfır mı koyuyorduk? Evet. Şimdi sıfırı koydun. P iki oldu ama sonucu vermiş. Yani yirmi bir. Buna göre A B çarpımı kaçtır? Burada şu olay dikkat. A ve B tam sayı, pozitif tam sayı. Arkadaşlar bu konuda özellikle direkt nokta atışı soru çözdürüyor bu bilgi.
Onun için bunun altını mutlaka çizin. Yani tam sayı diyorsa, pozitif tam sayı vesaire ifadesi geçiyorsa bu bizim için çok önemlidir. Bu da soru çözdürür gel. P iki diyor. Şimdi yerine koyuyorum. P iki eşittir iki artı A çarpı, buraya koy iki artı B. Şimdi arkadaşlar ben yirmi biri iki sayının çarpımı şeklinde düşünüyorum. Hangi iki sayı çarparsam? yirmi bir. Hocam üçte yedi. Ya da yedi üç. Başka? bire yirmi bir. Şimdi arkadaşlar bire yirmi bir desen örnek A eksi bir çıkar. Ama ne demiş? Pozitif. Ve ikilerin aynı olduğuna dikkat et. Yani bire yirmi bir demekle yirmi bire bir demek arasında bir fark yok. Başka? üçe yedi değil mi? Mesela aslında ilk aklına gelen bu. İlk aklına gelen buysa aslında bunu denemek lazım. Neden? Çünkü çarpımı kaçtır olabilir dememiş. Demek ki birden fazla ihtimal yok. Tek ihtimalli bir soru. O zaman A bir midir? Evet. B beş midir? Evet. Ya da tam tersi. A beş B bir. Tamam. İşte bunların çarpımı her halükarda nedir? beştir. Her durumda beştir. Yani beşe bir de olsa beş, bire beş de olsa beş dedin, yapıştırdın, geçtin. Demek ki bak tam sayı demesi işi çözdürdü. Güzel bir soru. Geldim sekizinci soruma. Bu ifadenin açılımını vermiş arkadaşlar. Demiş ki bu ifade efendim nasıl bir ifade? Şöyle bir ifade demiş arkadaşlar. X üzeri on sekize kadar gidiyor ve tek indisli katsayılarının toplamı kaçtır demiş. Tek indisli. Tek indisli dediği tek dereceli demek değil mi arkadaşlar? Yani dereceli değil ama indisle derece aynı şey değil ama burada şunu kastediyor aslında. İndis dediğimiz şu alttaki sayılar. Tamam mı? Şimdi tek indisli demek A bir, A üç, A beş diye giden kısım. Üstteki sayılara baktığım zaman onlar da zaten tek derece olduğundan dolayı aslında bize tek dereceli terimlerin toplamını istiyor diyebilirim. Ha peki. Formülüm vardı hocam. Bir P bir yazıyordum. Bir P eksi bir yazıyordum. Tek soruyorsa çıkartıp ikiye bölüyordum. Çift soruyorsa toplayıp ikiye bölüyordum. O zaman olay bu. P biri bulalım. P biri bulduğumda bakın üç eksi iki bir, eksi birden sıfır. P eksi biri bulalım. Eksi biri koyduğumda artı beş eksi birden dört üssü on oldu arkadaşlar. Şimdi bunları yerine koyacağım. sıfır eksi dört üssü on bölü formülden iki geliyor. Eksi var. Burada iki üzeri iki üzeri ondan iki üzeri yirmi bölü iki üssü bir. Bu da Biri yukarı eksi olarak atınca eksi iki üssü on dokuz yapar. O da cevabım D seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bu da böyle bir soru dedik ve ne yaptık? İlk çıkmış sorular kısmını bitirdik bu konu için. Yani polinomların ilk bölümü bitti. İkinci ve daha önemli bir bölümüyle bir sonraki videoda görüşeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Instagram hesabımızı takip ediyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyoruz videolarımızı ve ne yapacağız arkadaşlar? Video ders defterini alıyoruz, açıyoruz, videoyu izliyoruz. İzlerken durdur oynat, durdur oynat şeklinde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar ne yapalım? O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyoruz. Polinomlarda kendinize iyi bakın. Bye.